Son dakika. Organize suç örgütü kurmak gerekçesiyle hakkında yakalama kararı çıkarılan Sedat Peker, hükümete çok sert çıktı. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İşte Sedat Peker'in birilerini ağlatacak, birilerini kızdıracak o açıklamaları. S M A tip eksi bir hastası Muzaffer Emin Kiraz'ın annesi Emine Kiraz, oğlunun tedavisi için gerekli para toplanamayınca kendi canına kıydı. Bana bazıları devamlı soruyorlar, hatta dalga geçenler bile oluyor. Gayretullah'a işimiz kaldıysa biz yandık diyorlar, size Gayretullah'a savaş açmanın ne olduğunu söyleyeyim mi? Beşli çetenin milyarlarca dolar vergi borcunu silerken, parasızlıktan biricik evladını tedavi ettiremediği için bir annenin intihar etmesine sebep olmaktır, Gayretullah'a savaş açmak. Bir de intihar etmek günahtır. İntihar edenin cenaze namazı kılınmaz diye fetva veriyorlar. Bir fetva da ben istiyorum. Cennet mekan Emine Kiraz I N intiharına sebep olanların yani muktedirlerin cenaze namazını kılmak caiz midir? Yüce Allah her şeyi görüyor. Yenileceksiniz. Men dakika dukka. Eden bulur. Göreceksiniz. İfadelerini kullandı. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın.